Kanalımıza hoş geldiniz. Neslihan Atagül Doğulu geçirgen bağırsak sendromu nedeniyle Sefir'in Kızı'ndan ayrıldı. Sefir'in Kızı'nda Nare karakterine hayat veren Neslihan Atagül geçirgen bağırsak sendromu rahatsızlığı nedeniyle diziden ayrıldı. Star TV'nin sevilen dizisi Sefir'in Kızı'nda Engin Akyürek ile başrolü paylaşan Neslihan Atagül sağlık problemleri nedeniyle Nare karakterine veda etti. Sefir'in Kızı dizisinin sosyal medya hesabından yapılan açıklamada oyuncumuz Neslihan Atagül Doğulu'nun sağlık sorunları nedeniyle senaryomuz ve hikayemizde değişiklikler yapmak zorunda kaldık. Bu nedenle yeni bölümlerimizde Neslihan Hanım'ın aramızda olmayacağını siz değerli izleyicilerimize üzülerek bildiriyoruz. Sefir'in Kızı Nare olarak serüvenimizin en kıymetlilerinden olan sevgili Neslihan Atagül Doğulu'ya tüm özverili çalışması ve bugüne kadarki katkıları için yürekten teşekkür ediyor, geçmiş olsun diliyoruz ifadelerine yer verildi. Geçen hafta Atagül'ün sağlık sorunları yaşadığı, hızla kilo kaybı yaşayan 28 yaşındaki oyuncuya doktorların geçirgen bağırsak sendromu teşhisi koyulduğu iddia edildi. Rahatsızlığından dolayı yaşam kalitesi ciddi şekilde etkilenen Neslihan Atagül 10 gün rapor almak zorunda kalmıştı.
Affet Nare.
Haberimizde bu şekilde biz de kanalımız olarak